O S M Günlük Maçlar serimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber e, her zamanki gibi Everton ve Udinese'de maçlarımızı yapacağız. Keyfimize bakacağız. Güzel bir video olacağına inanıyorum diyorum ve videoyu başlatabiliriz. E, şöyle ufak bir şey yapacağım. Şurada görüyorsunuz saat on bir ve apartmanda yaşadığım için komşular da var. Müthiş doğru olduğu için çok ses yükseltmeden e, biraz ufak ses tonuyla videolarımızı videomuza devam edeceğiz. O yüzden şimdiden e, belirtmek isterim. Like atıp da kanala abone olursan da te- teşekkür ederim. E, diyeceğim başka bir şey yok. Evet. Kupa gecesindeyiz bugün. Bu bölümümüzün ismi zaten bir başlıkta da vardır. Kupa günü, kupa gecesi artık. Diyeceğim başka bir şey yok işte. O tarz bir şeydir. Çünkü iki maçımızda kupa olacak. Burada Aston Villa ile karşı oynayacağız. Burada biraz daha rahatız ama bir sonraki maçımız zorlu Lazio karşısında. Burada zaten biraz rotasyonuna ağırlıklı çıkmadım. Çıkmadım. Çıktım dersem yalan olur. Yani oynatabildiğim en iyi on biri oynattım. Yorgunluklar var tabii. Yorgunluklar oynatmadık orası ayrı bir konu. Löngületen adrese bir pas. Lautaro Martinez golcü oyuncumuz, bakalım golünü atabilecek mi? Lautaro Martinez bir sıfır öndeyiz. Dakikalar on yedi. Hünerlerini konuşturmuş. Jorge çok uzaklardan şansını denedi. Aman çocuklar, gol yemeye hiç gerek yok. Güzel. Etkileyici bir korner. Martinez kafayla topu yolladı. iki sıfır Lautaro Martinez. Harika bitiriyor. Çok rahat bir gol. Rahat bir maç. Rahat bir maç. Martinez antrenman maçı tarzında bir maç olacaktır. Gol yemeden de tamamlayacağımı düşünüyorum. İbrahimovic karşıda varmış. Keşke bizde olsa. Ee, rakibinin şutunu almış. üç gelir mi? Gelmedi. Kim vurmuş? Toavin yeni transferimiz. Fiyatı çok iyiydi valla. dört mü altı milyon yakın bir fiyat vardı. Kendi değeri, değeriyle transfer listesinde satış fiyatı arasında bir fırsat transferi, alsat transferi için iyi olacak. Evet, Jimenez defanstan bir şut denedi ve kaleciyi geçemedi. Harry Kane uzaklardan sağ elini aldı. Uzaklardan şutu sever. Sağ ayak sol ayak fark etmez ama Harry Kane o da bir veya iki maçtır suskun, bakalım. Ee, suskunluğunu ne bozabilecek mi bu maçta? Bozmasını bekliyorum eğer dışarı şey, bir değişiklik olmazsa.
Evet. İlk yarı iki sıfır kapattık önde. Tek kale zaten oynanması beklenen bir maçtı. O yüzden çok konuşacak bir şey yok. İkinci yarıya devam edelim hızlı şekilde. İkinci yarıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, güzel oyun. Güzel oyun. Çok da konuşacak bir şey yok zaten. Ha, bir de kırmızı hiç gerek yok. Tuavin'e güzel bir pas. Tuavin kaleye gönderebilecek bakalım ilk maçında ilk golü gelir mi? Tuavin attı. Yeni transferimizden ilk maçında ilk gol. Zielinski de asistlerine devam ediyor açıkçası oynadığı maçlarda Zielinski asistleriyle ön plana çıktı diyebiliriz. Harry Kane'den bir gol bekliyorum. Jorge'den güzel pas. Pizzi'ye, Pizzi kaleciyle karşı karşıya kaldı. Gol yemeyelim. Aferin beyler. Ve maçı e, büyük ihtimalle kazandık. Zaten kazandık da üç sıfır mı bitecek? Evet, üç sıfır bitti. Güzel galibiyet. Tebrik ederiz takımımızı, tebrik ederiz. Aferin beyler diyorum. Ve şöyle devam edelim. Bakalım diğer yarı finalistleri görelim. Akıllıcı bir hamle hücumun sol. Tabii ki. E, açıkçası taktiklerimiz iş yapmaya devam ediyor. Teşekkür ederiz Spiker Bey. Evet, şöyle bakalım. Çok az kaldı. yüz, yüz token alacağız. yüz coins alacağız daha doğrusu. yüz coins alırsak hmm, belki bir lig açar mıyız bilemiyorum, bilemiyorum. Tamam geç ha, tamam. Evet. Bir reklam izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim artık vazgeçilmezimiz oldu. Hocam şu bonus ver, şu istatistiklere bakamadım. Gözünü seveyim ya. Evet. E, ilk yarı on yedinci dakika Lautaro Martinez bir sıfır, yirmi üçüncü dakika Lautaro Martinez iki sıfır, ikinci yarıda da Tuavi'nin golüyle rahat bir maçı geride bıraktık. on iki üç çektik. Rakibimizin dört şutu var. E, biz altı korner, onlar iki korner, üç üç iki iki taktiğiyle çıkmış. Çok ilginç. dört üç bir ile çıktık. altmış üç top oynarken onlar yüzde otuz yedi, biz yirmi dokuz, onlar yüzde on iki oynamışlar. Yarı saha hücum alanlarında takımımızın hepsi sekiz oynamış. Hatta bir tane yedi gaya var. O da sarı karttan diyelim. Ee, şuraya bakalım aynen. Yarı finalistlere bakalım. Sonuçlara bakalım. Ee, yarı finalist miydi? Aynen, yarı finalistler. Evet, diğer ooo, ooo, ilginç skorlar görüyorum burada. Biz geçtik. Berman'ı görüyorum burada. Berman, Berman, Berman menajer kendisi. Takım Arsenal. Arsenal Şakir'imin Brighton'ı yenmiş. Arsenal'ın yeni gelen menajeri burada sürpriz bir galibiyeti imza atmış bana kalırsa. Çünkü Şakir oyun takım anlamında oturmuş menajeri de ligin başından beri olan bir takım. Berman ise daha yeni gelmiş. iki üç maçı ya var ya yok. Berman'ı buradan ayrı tebrik etmek gerekiyor. Şakir'in oyunda ufak bir düşüş var gibi gözüküyor ama bu her takımda olan bir şey. Gerçek hayattan baz alırsak.
Ya onun dışında ligi lideri burada da mağlubiyet yüzü görmeden devam ediyor. Adını yarı finale yazdırmış, City elemiş. Ee, bir de Newcastle United, Manchester United, bu da güzel maçmış. Aslında şu maça bir göz atalım. Diğer e, Brighton'a da bir göz atasım geldi yani. Ona da bir göz atarız. Şöyle şuraya mı gelelim? Yok, şuraya gel. Dakika üç Lukaku. Oo, Lukaku bu sefer burada atmış. Lukaku, Lukaku, Lukaku. Heh, Paris Saint-Germain Lille kariyerimizde gol kralıydı. Oradan bir an Lukaku burada da atmış. Dakika üç. Onun dışında maçta çok büyük pozisyon varmış. Pozisyon varmış. on dört şut, on şut, e, zevkli geçen, bol pozisyon olan bir maçmış. Toplar böyle, pozisyonlar dört üç B, dört üç B, yüzde altmış onlar oynamış, yüzde kırk Newcastle oynamış ama ona rağmen Newcastle kazanmış. Manchester'ın bir tık daha ağır bastığını söyleyebiliriz. Hem pozisyon hem top oynama oranı olarak. Lukaku maçın başında tur getiren gol atmış. Şöyle bakalım. Oo, evet, burada skorun neden böyle olduğunu aslında anlamış olduk bir nebze de olsa. Dakika yirmi altıda daha White. Aslında hakem de sarı çok agresif mi oynamış acaba? Çözemedim. Çok agresif oynadıysan burada teknik direktörün hatası var. Şakir'in oyun hatası var ama agresif oynadıysan burada biraz şanssızlık yanında, şanssızlığınla beraber bir kırmızı kartın var. Onun diyeceğim başka bir şey yok. O hakemlik. Ama dediğim gibi çok agresif oynadıysan sarı hakeme gereksiz bir agresiflikte oynamışsın. O yüzden kırmızı kart normal. E, dakika yirmi sekiz kırmızı karttan tam iki dakika sonra golü bulmuş. Ama bu Brighton için ilginç bir şey olmuş. E, ikinci yarıya böyle geçmişler. E, dakikalar doksanıncı dakikada gol gelmiş. Pedro'nun golü, Pedri'nin asisti, uzatmalara giden gol. Uzatmalarda da doksan dördüncü dakikada Otavio'nun ikinci sarıdan kırmızısı, doksan dörtte dokuz kişi kalan bir e, Brighton izlemişiz. Dakikalar yüz on altıda Pedro uzatmalara götüren gol atmıştı. Burada da penaltılara götürmeyen golü atmış. Yani turu getiren gol atmış. Pedro maçın adamı olmuş. Gerçekten efsane bir maç olmuş. on sekiz şut var ki bu normaldir. Çünkü kırmızı kart var yani çok belli arada. on dokuz faul. Çok net agresif oynamış yani. Çok agresif oynamışım. Buradan belli oluyor yani. Agresif oynayan birisi hayatta bu kadar kart vesaire oynayamaz. Burada biraz orantısızlık yapmışsın. Bizim videomuzu, taktik videomuzu izleyememiş olabilirsin. Veya risk almışsındır, bilemem artık. Burada kırmızı kartla beraber oyunu net hakimi olan bir Arsenal izlemişiz. Onu da tebrik ederim, dediğim gibi biraz şans da yanında olmuş olabilir veya karşıdaki Şakir'in oyunun biraz tecrübesizliğine denk gelmiş olabilir. Hatasını bence. Evet, yirmi üçüncü haftada yine Aston Villa ile oynayacağız. Kupada elediğimiz rakibimize bu sefer deplasmana gidiyoruz. Burada bir Liverpool Newcastle United maçı var. Yarınki maç güzel maç olacaktır. Wolverhampton Burnley'i ağırlayacak. Rahat bir üç puan alacağını düşünüyorum. Crystal Palace'da West Bromwich'e karşı rahat bir üç puan alacağını düşünüyorum. Burada iki güzel maç var.
Arsenal'ı West Ham United, arkasından Manchester United, Manchester City, Manchester derbisi. Tottenham Leeds United deplasmana gidecek. Chelsea Sheffield'ı deplasmana giderken Fulham kendi sahasında Southampton'ı arayacak. Brighton'da Leicester'ı kendi sahasında arayacak. Rahat bir üç puan alacağını düşünüyorum. Hem Fulham'ın hem Brighton'ın. Ee, yarın güzel maçlar var. Yarın güzel maçlar var. Evet, bu şekilde de kupa maçımızı bitirmiş olduk. Ee, hızlı bir şekilde geçelim. İtalya Ligimizde de bir kupa mücadelesi vereceğiz. Bakalım burada rakibimizi eleyebilecek mi? Zorlu Lazio'ya gidiyoruz. Ligin lideriydi bir zamanlar. Biz daha ki yenene kadar. Evet. Başlıyoruz. Güzel bir kupa maçı. Yarı finaldeyiz. Tam kadroyuz. Hazırız. Her şeyimiz hazır. Ama şut Lazio'dan. Paro'ya kazandı. Gosens'a. Gosens. Hemen şunu çekelim şuraya. Gosens kaçırdı. Kaçan bir fırsat gol Lazio adına. Kaleciden inanılmaz bir aferin kaleci Oblak. Tehlikeli bir korner. Wan-Bissaka kullanılacak. Evet, kaçtı. Wan-Bissaka. Kornerden kaleye mi vurdu acaba? Nasıl bir şey oldu? Çözemedim. Yine Lazio fırsatı. Alba'dan Pjanic'e. Pjanic. Pjanic geliyor. Pjanic. Top ağlarımızda, evet. Dakika on yedi Pjanic'in golü. Alba'nın asisti. bir sıfır önde Lazio. Şu anda zaten pek istediğimiz gibi başladığımızı söyleyemem. Çok çok iyi oynuyor. Ama fark eder mi? Fark etmez. Bir geliriz, bir geliriz. Rashford. Dakika yirmi üç. bir bir. İlk şutumuz, ilk tehlikeli hatamız, hatta ilk hatamızda gol oldu. Dakika yirmi beş, ikinci hatamız. Bu golle beraber tekrardan maça ortak olduğumuzu söyleyebilirim. Ortak olacağımızdan da eminim. Ve görüyorsunuz yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı fırsatlar geliyor peş peşe. İkinci gol gelir mi? Gelmedi. Ee, güzel. Havamızı yakaladık tekrardan. Burada bir Messi Vardy'miz yok. Messi'miz yok. Abraham'la oynayacağız ama sıkıntı yok. Bir önceki maçta Abraham güzel oynamıştı. Bu arada dakikaları yirmi yedi. Timo Werner'in golü. Parejo'nun asisti. iki bir. Kupada ilk yarım saatte üç gol geldi. İkisi Lazio'dan, biri bizden olmak üzere. Heyecanlı bir maç. Bol pozisyonda diyebiliriz. Güzel bir maç bitirdik. Maçın genelini konuşmak gerekirse kendi adımıza çok da iyi bir ilk yarı tamamlamadık. Gol dışında. Devam edelim ikinci yarıda, bakalım neler olacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım ikinci yarıda toparlar takımımız. Hadi beyler. Bir kendinize gelin şöyle ya. Biz bu takımı deplasmanla iki sıfır mı üç sıfır mı ne yenmiş takımız. Rashford'dan kime göremedim ya. Orta sahada M ile başlayan birisi var mıydı? Ya Modric, Modric ya Modric. Modric direkleri sever ki ya. Gabriel Paulista savunmadan topu kazandı. Paraya, paraya üçe atarsa işimiz biter burada.
üç bir dakika yetmiş bir, buradan sonra dönmez oyun çok zor. Gerçekten dürüst olmak gerekirse ama ama şu golü iptal edilirse ah bitti. Yani buradan maçı döndürmek çok zor, çok zor. Bir kamp da yok aslında. Biz ne oldu burada ya? Burada biz patates olduk. Of. Arda intikamını kupada aldı. Yine VAR'a gidiyor bu arada hakem. Hocam şunu alsana ya. Bu da almadı. Bunda da gol yok. Şey, bir sıkıntı yok. dört bir. Aldı, ağzım açık. Aa diye izlerim gerçekten. Lazio Arda'yı tebrik etmek gerekiyor. Güzel bir oyun oynadı. Hak etti. Bizim takımımızda hiçbir şekilde iyi oynamadı. Takımı da yapacak bir şey yok. Bir sonraki maça hazırlanacağız. Gerçekten e, taktiklerimiz <laughs> gene işe yaramış vallahi. Ben ilgilendirmez. Ben taktiğimi yapmışım. Taktiğimiz de işe yaramış ama şanssızlığımız yanında değmiş demek ki. Lazio tarafından çok kaliteli bir sonuç. Evet. E, istatistiklere bakacağım ama utanıyorum ha. Hocam çok az kalmıştı. Yapma ya. Evet. Her neyse, sıkıntı yok. Rashford dakika yirmi üçte bir sıfır değil. Tabii ki dakika on yedi Pjanic'in golüyle bir sıfır öne geçen Lazio'da altı dakika sonra yirmi üçte Rashford'la cevap verdik ama o biz bir haberli yakaladıktan sonra da dört dakika sonra Werner durumu iki bire getirdi ve ilk yarı böyle sonuçlandı. İkinci yarıda yani açıkçası maçı bitiren gol Paro'ya attı diyebiliriz. Dakika yetmiş bir üç bir, yetmiş sekizde Paro'yo şey Werner artık işin gol golü dört bir Werner maçın adamı da olmuş. Rakibimiz dokuz şut çekmiş. Biz sadece dört şut çekmişiz. Rakibimiz de dokuz şutta dört gol bulmuş. O da savunmamız ve kalecimizin iyi oynamadığı bir maç diyebiliriz. Hücum alanında da zaten yoktuk maçta. on altı korner, on altı faul, on altı faul, yüzde kırk, yüzde otuz. Oo. Oo, burada sebebini gördük. altı üç bir A altı altı üç bir altı üç bir A ile çıkmış arkadaş. Şöyle bir de kontra atak yapıştırdıysa var ya, mükemmel bir taktik yapmış. Ee, bayağı ağır savunmayla oynamış ama işe yaramış vallahi. Tebrik ederiz. Biz yüzde yirmi ile oynamışız karşıda. Onlar yüzde on yedi ile bizim yarı sahamızda oynamışlar. Dediğim gibi kalecimiz beş. Onun dışında stoperimiz altı. Çağlar yedi oynamış. Hücumda da Jesus, Messi'nin yokluğunu ufak da olsa hissettik. altı üç birde gerçekten alkışlanacak bir taktik. Ee, güzel galibiyet almış diyeceğim. Başka bir şey yok. Gene tebrik ederiz yeniden. Uuu, hocam şu maçı geçsek yemin ederim Semih Kıraathanesi gelmiş ya. Yani küçümsemek istemiyorum ama arada çok kalite farkı var. Bence galibiyet gelebileceğimiz bir maçtı. Tüh. Ulan diğer takımlar nerede? E, Inter olsun, Napoli olsun, bunlar şampiyonluğu oynayan takımlar. Yapma ya.
Ama şimdi ucu ucuna da kaybettiğimiz maç değil ki. Bayağı kötü oynadık yani, kabul etmek gerekiyor. Dakika otuz dörtte Corona bir sıfır yapmış. İkinci yarıda elli yedide Moutinho bir bir getirmiş. Onun dışında maçı penaltılara gitmiş artık. Penaltılarda skorlu belirleyen gol Maksimovic'ten gelmiş. E, rakip de penaltıları kötü kullanmış. sekiz şuta dokuz şut, maç ortada geçmiş. elli üçe kırk yedi, dört üç beş bir A L, dört iki üç bir ile çıkmışlar. Maç tamamen ortadaydı açıkçası. Kim alırsa almış. Penaltılarda hakkıymış o maçın gerçekten. Yani lig maçı olsa beraber bitermiş. Ee, bakalım bir sonraki bölümde, yani bir sonraki hafta Torino'ya gideceğiz. Yine zorlu maç. Aslında kim oynayacak biz? Atalanta. Fiorentina Napoli güzel maç. Ona bakarız. Bologna Hellas Verona'da deplasman edecek. Cagliari Sampdoria ile oynayacak. Juventus Parma ile oynarken Inter Milan Lazio, evet şampiyonluk adında yarışan üç takımdan bir tanesi. En önemli üç takımlardan bir tanesi. O maça bak kesin bakacağız. Sassuolo Ataka Atalanta. Onun dışında Benevento Crotone. O da güzel maç olabilir. E, güzel bir skor görürsek ona da bakarız. Roma Spezia rahat maç. Milan Genoa. Genoa da buradan e, galip arayabilir ama Milan'da sürprizlere <laughs> imza atan bir takım diyebiliriz. Evet, bu şekilde de otuz birinci haftayı tamamladık. otuz ikinci hafta itibariyle de fikstürümüzü öğrendik. Kötü bir gün geçirdik. En azından İngiltere adına değil de İtalya adına öyle diyebiliriz. Hiç beklemediğimiz ezimete uğradık açıkçası İtalya'da. Tebrik ederiz Lazio tekrardan diyorum ve Lazio Crotone finali, Crotone finali diyeceğiz. Güzel bir finali bizlere bekliyor olacak. Diyeceğim başka bir şey kalmadı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu arada buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bir de abone olup da like atarsan tadından yenmez. Diyeceğim başka bir şey kalmadı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.